Sağ arkadaşlar, ben Gülümseyen Adam ve geri döndüm. Bugün size Backrooms Level yüz seksen sekizi anlatacağım. Level yüz seksen sekiz bir otele benzer ve çok sayıda pencere vardır, bir avlusu vardır. Bu seviyede bazı pencerelerin arkası görünebilir, bazı pencereler yaratıkları, bazı pencereler farklı seviyeleri, bazıları ise farklı seviyeye giden çıkış kapılarıdır. Seviyenin hayatta kalma sınıfı beştir. Güvensiz güvensiz varlık istilası. Seviyede arada bir kapılar görürsünüz. Bu kapılar arkadaki gibi koridorlara giderler. Seviye arada sırada mimarisi değişebilir. Burada seviyeye tehlike denmesinin nedeni ise o kadar da varlık yok. Ama pencere isimli varlıklar seviyeye komple kapladığı için hayatta kalma seviyesi beş denmiştir bu seviyeye. Ancak çoğu oda kilitli olduğu pencere yaratıklarından korkmanıza gerek yoktur. Ancak avluya, yani fotoğraftaki yeşil alana indiğinizde siz perdeler kapalı olsa da yine de camlara yaklaşmayın. Pencere varlıklarını kısaca tanıtmam gerekirse şöyle: bu pencerelerin arkasında bir varlık vardır ve sizi pencereye yaklaşmanız için manipüle etmeye çalışırlar. Niye mi pencereye sizi çekip yemek için, her neyse, bu varlıklarından korunmak için yapmanız gerekenler basit: bir ayna veya yansıma yapan bir nesne ile dikkatlerini dağıtmak, pencereye yaklaşmamak ya da bu varlıklarla göz teması kurmamak. Eğer yaklaşırsanız bu varlıklar sizi pencerenin arkasına çekerler ve öhöm öhöm gerisini anlatmasam da olur. Bu seviye izole olduğu için koloni ve karakol bulunmaz. Bu seviyede deri dızıcılar, yüzsüzler, facelings ve pencere varlıklarını bulunur. Normalde bu seviyeyi de birden fazla giriş çıkış bulunur ancak ben size iki tanesini anlatacağım. Çıkışlar. Eğer bir pencerede konfeti görürsen ve o cama girersen tebrikler dostum. Level Fun'dasın. Bazı camlar seni level sıfıra götürebilir. Girişler ise Level Hub, sıfır, beş, dokuz ve on bir seviyelerde bir cam bulmak ve bu cama girmek, Level onda noclip atmak seni buraya götürür. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Önerilerinizi yoruma yazmayı unutmayın ve kanalıma abone olup like atarsanız mutlu olurum. Bebe.